Samsunspor'un ligin lideri Eyüpspor'u 4-1 yenmesi Samsun'da coşku içinde kutlanıldı. Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda, Atakum ilçesinde ve Çiftlik Caddesi'nde Samsunspor taraftarları galibiyeti kutladı. Samsunspor taraftarları Eyüpspor galibiyeti sonrası şehre dönen kırmızı beyazlı kafileyi coşku içinde karşıladı. Yılport Samsunspor deplasmanda Spor Toto 1. Lig'in lideri Eyüpspor'u 4-1'lik skorla mağlup etti. Alınan galibiyet sonrası Samsun'a dönen Samsunspor kafilesini Çarşamba Havalimanı'nda kırmızı beyazlı taraftarlar meşale ve tezahüratlarla karşıladı. Samsunspor'un teknik direktörü Hüseyin Eroğlu ise taraftara üçlük çektirerek heyecana ortak oldu. Ardından Samsunspor taraftarları Çarşamba Havalimanı'ndan Nuri Hasan tesislerine kadar takım otobüsünün arkasından konvoy oluşturdu.
Devam et, devam et, devam et. Devam et, devam et, devam et.
Kürşat.